Benim nokta atışı hesaplayıp attığım balığı Ethem şu an çekiyor. Değil mi Ethem?
Yürüyüşe diye çıktım, Hüseyin abime ziyarete geldim. Baktım balık alamıyor, azıcık balık tutayım dedim.
Ben tam kafasına attım balığın. Ethem de şimdi aldı bana. Artistlik yapacak, al onu, al onu, al onu, onu. O ne oğlum böyle, tam baba kopez.
Evet. Hüseyin abi biz bu işi yiyeceğiz ya.
Bak kafasına attım balığın. Boyutu yanlış anlaşılmasın arkadaşlar.
Kaldırayım mı?
Durur musun lan?
Abi dur.
Dur, kaldırma kaldırma, dur.
Dikkat et yine de.
Boyutu yanlış anlaşılmasın. Ay tövbe estağfurullah.
Dur abi ben bırak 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 bırak. Dur bırak, tutacağım ben onu.
Tamam bırak bırak.
Heh, çekiyorum işte.
Kopez.
Arkadaşlar Hüseyin abiye yemleri taktım.
Güzel kupa geliyor.
<laughs> Dedim abi al biraz balık yakala dedim. <laughs> Hüseyin abi kaçırma artık yani hani. Yeter. Kafese bak. Of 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 of.
Sarpa sonra.
Kocaman kocaman. Ha bak riskli hareketler yapıyorsun. Bir şey olmaz diyorsun da hep bu detaylar yüzünden.
Güzel mi? Besliyoruz. Taze şeyle.
Bak nasıl tuttu aldı bak oğlum böyle.
Tabii tabii, gel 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 bak burada da var.
Evcil yengeç. <laughs>
Sen de ister misin? Bro. Bak ver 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 ver.
Ver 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 ver.
Bak aldı gidiyor. Var mı başka? Var mı başka? Biraz şeye bas. Tamam yeter. Balığın iç organlarını attım ya.
Geri aldı gidiyor. Arkadaşlar Hüseyin abimin elinden aldım oltayı. <laughs> İkiledim, 2-2'ye yaptım durumu. Kamerayı falan almadık, öyle yürüyüşe çıktım işte. Bir uğrayayım dedim. Bakalım devam.
Ya yiyeceğimiz balığı tuttuk. Dedik bu yavruyu da salalım, zaten gideceğiz. Yavru dediğimiz şey yani. Yavru anlamında değil.
İşte bilinçli avcılık arkadaşlar bakın.
Hadi bakayım güzellik. Hadi bakayım.
Kendine yeteceğimiz balığı tuttuk.
Maşallah.
Fazlasını da buzdolabında istiflemek yerine doğaya geri salıyoruz yani. Herkese rast gelsin. Vicdanlı avcıya rast gelsin pardon. İyi akşamlar. İşte kral geldi kral. Kral geldi, yemek istiyor. <laughs>
Ya.
Hüseyin abi şimdi hemen bir tane onu ayarlayacak. Bak bak bak. Besle beni diyor. Besle beni diyor.
Feed me bitches.
<laughs> E sen abi beni de besle ya.
Kaçıyor.
<laughs> Kaplan, kaplan arkana gittiler. Sen abi büyük istiyor, büyük istiyor. <laughs> Şimdi telefonu suya düşüreyim de. Geçen yıl düşürdük. <laughs> Geçen seneler köprüde düşürdüm ya.
Vallahi.
Aha aha aha. Kaptı kaptı. Aha. <laughs> Korkma abi ya. Tuttur ha. <laughs>
Kokusunu alınca nasıl saldırgan yapıyor.
Kaptı. Bunlar evcil yengeçlerimiz. <laughs> Aldım. İstavrit arkadaşlar. Salacağım geri. Mesela bu avım nasıl oldu biliyor musunuz? Şöyle oldu. Instagram'dan anket yaptım. 10 dakikalık bir anket. Onun sonucunda ne çıkarsa onu yaptım. 45 dakikalık bir av olacak. Şöyle göstereyim. Güzel bir istavrit salalım arkadaşlar. Salıyorum. Almayacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Aha. Oh, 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 oh. <laughs> Nasıl kaçtı ya? Ay Allah'ım ya. İh anasını be. İh. Şapur şupur yaptı kaçtı mübarek hayvan. İh anasını be. Aldım. Koçum benim be. Koçum benim be. Sarpaya bak. Sarpaya bak, sarpaya bak. Sarpaya bak. Oba. Ay. Sonunda ve kaç saattir balık yakalayacağız, yakalayamıyoruz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Çok oynuyorsun ama sen. Dur oğlum ya. Zaten müzikten telif yiyeceğiz. Aha çıktı. Hadi git şimdi.
<laughs> Şop etti hayvan. Gidiyor. İyi bereketli olsun. Ya direkt aldı ya. Hiç şey yapmadan aldı. Su yapmadan aldı. Hadi bismillah. Bereketli olsun. Suyumuz yok. Suyumuz yok. Ha, su bidonum burada. Ben bir su bidonuma su da koyayım. Gelin. Koydum arkadaşlar su bidonuma suyu. Hadi bismillah. Barandır. Alacağız, alacağız, alacağız. Rahat olun. Alacağız abi. İnatlaştım ben artık. Vurdu, vurdu, vurdu. Aldım da nasıl aldım? Aldım da nasıl aldım? Tek elimle bastım, kaçmadı değil mi? Kaçtı ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Kaçtı ya. Yemleme yapacağız diye kaçırdık hayvanı. 2 dakika duramadık ya. Vay arkadaş, yem neredeymiş ya? Nerede sanıyoruz? Nerede çıkıyor abi? Aha geldi. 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 Hadi oğlum. Of, kütük gibi, kütük gibi, kütük gibi, çok büyük. Çok büyük arkadaşlar, çok büyük. Of, çok büyük. Çok büyük. Teminki buydu işte, ben size dedim. Kütük gibi hayvanı hareket ettiremedim dedim. Hayvanı hareket ettiremedim dedim. Of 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 of. Bu ne lan? Hayvanı hareket ettiremedim demedim mi? Hayvanı hareket ettiremedim demedim mi? İşte bunu hareket ettiremedim abi temin ben. İşte bunu hareket ettiremedim temin. Koştu. Kurtuldu. Dur, dur. Dur, dur göstereceğim, salacağım, dur. Lan dur lan. Dur. 2 saniye dur lütfen. Dur göstereceğim, gideceğim. Oltaya koyacağım da kuma koymak istemiyorum. Ulan, ulan dur lan. Ama hayvanın ağzı yarılmış abi. Kalama çok sıkı. Dur oğlum dur. Vallahi dur. Çok güçlü hayvan. Dur. Bak hayvanın ağzı yarılmış. Büyük ihtimal temin de aynı balık bu.
Ay maşallah. İşte bu abi. Kütük gibi hayvan. Bak şimdi nasıl ana ana. Hadi git tamam. Sersemledi. İşte orada gidiyor. <laughs> Ah gitti gitti. Kefal çok dayanıklıdır arkadaşlar. Temin vurdu. Hareket ettiremedim hayvanı ya. Ama kurtuldu. Şimdi aldık. Kirpi gelmiş. Ben de diyorum ne geliyor böyle sinsi sinsi. Kirpiymiş. Temin de garip sesler duydum. Vallahi oturduğum yerden kalktım dedim yılan mılan mı geliyor acaba dedim. Anlamadım da. Yemle tazelik attık bakalım teminki vuruşu alabileceğiz mi? Ah, vurdu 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 vurdu. Aldık aldık arkadaşlar, aldık arkadaşlar. Uf, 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 uf. Bu ne lan, bu ne lan, bu ne lan, bu ne lan? Bu ne lan? Lan nasıl kaçıyor ya? Nasıl kaçıyor ya? Ya nasıl kaçıyor ya? Ah.